Arkadaşlar merhaba, Guardia Turca'dan sevgilerle. Şimdi bugün neyi tartışacağız? Presa Canario yasaklı mıdır? Yani çok sorulan bir soru bu, sürekli soruluyor. Halbuki bunun cevabı çok basit. İnternete giriyorsunuz, Tarım Bakanlığı'nın sitesine gireceksiniz arkadaşlar. Tarım Bakanlığı'na soracaksınız yasaklı ırklarımız hangileri diye. Sizin karşınıza 6 tane ırk çıkacak. Tekrar sayalım, herkes öğrensin. Tosa Inu, File Brasilo, Dogo Arjantin, Pitbull, American Staff ve American Bully. 6 ırk yasak ırk arkadaşlar. Şimdi gelelim Presa Canario yasak mı değil mi kısmına. Bu çok soruluyor. Bu kafa karışıklığının temel nedeni bizim Türk Hava Yolları'nın hayvan taşımasına koymuş olduğu yasaklarla ilgili. Türk Hava Yolları 40'ın üzerinde ırka, buna İngiliz Bulldog da dahildir. Mastiff ırkları, Presa Canario'lar, Cane Corso'lar. Türk Hava Yolları bunları taşımaz. Türk Hava Yolları taşımadığı için genelde Türk Hava Yolları'nın listesiyle Tarım Bakanlığı'nın yasaklı ırk listesi birbirine karıştırılır arkadaşlar. O yüzden kafa karışır. Tabii bir de bizim ülkemiz böyle etik anlayışı kıt, ahlaksız tüccar memleketidir. Böyle Boerboel gibi, Blue Kıtta gibi tehlike arz eden ırkları aile köpeği diye satan ve bunu pazarlarken de yalan yanlış şeyler söyleyen insanları kaynar bu ülkede yani. Bunlar zamanında bakanlığımızda çok da yazı yazdılar. Neden? Presa Canario dünyanın en iyi aile koruma köpeği olduğu için arkadaşlar, Presa Canario'nun olduğu bir ortamda diğer köpeklerin esamesi okunmaz yani. O yüzden bakanlığa çok yazı yazdılar Presa Canario'yu yasaklatabilmek için. Şu an CİMER'e Presa Canario yasaklı ırk mıdır diye sorduğunuzda size gelen cevap şudur, aynen söylüyorum. Bakanlığımızın yapmış olduğu çalışmalarda üniversitelerin görüşlerine başvurulmuş. Üniversitelerden gelen neticede Presa Canario'nun aile köpeği olduğu anlaşılmıştır. Bu yüzden yasak değildir diye bir cevap gelir.
Şimdi arkadaşlar şuradan başlayalım biz Presa Canario ile. Presa Canario neden yasak değildir, neden yasaklanamaz? Yasaklanamama nedenini söyleyeyim. Bir, öncelikli olarak Presa Canario arkadaşlar yapay seleksiyon değil, doğal seleksiyon bir köpektir. Yani doğada kendisi oluşmuş, insan iradi müdahalesi olmadan laboratuvarda üretilmiş bir köpek değildir. Doğal bir köpektir. Doğal oluşturulmuş bir köpektir. İkincisi, genetik hiçbir sorun taşımaz. Yani bir Boerboel gibi genetik şizofren taşımaz. Agresyon problemi yoktur. Tabii yetiştirilirken kötü yetiştirilirse agresif yetiştirilebilir. Ama doğuştan gelen agresyon problemi yoktur. Matematik zekası çok yüksek bir köpektir. Kolay kolay böyle hani kötü şeyler yaptıramazsınız bu köpeğe. Kalkıp bir çocuğa falan saldırtamazsınız yani. Bu yüzden birinci neden neymiş? Yasaklanmaması için birinci neden doğal seleksiyon olması. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Presa Canario koruma köpeği olduğu için sert bir köpek olarak görünüyor insanlara. Yasaklanabilir mi? Şimdi Presa Canario'yu yasaklamak için ne yapılabilir? Bir kere Presa Canario'ya gelene kadar bir başlayacaksınız, Alman çobanı yasaklayacaksınız. Ondan sonra Belçika Malinois'i yasaklayacaksınız. Rottweiler'ı yasaklayacaksınız. Doberman'ı yasaklayacaksınız. Cane Corsa'yı yasaklayacaksınız. Kangal'ı yasaklayacaksınız ki Presa Canario'yu falan yasaklayın yani. En sona kalır. Bu moloz ırklar içinde, koruma ırkları içinde yasaklamaya kalkarsanız en son karakter özelliği olarak Presa Canario'yu yasaklayabilirsiniz. Çünkü neden? Diğerlerinde agresyon daha yüksek. O yüzden arkadaşlar kafanızda hiç soru işareti olmasın. Presa Canario yasaklı bir ırk değildir. Ve bilimsel çerçevede yasaklanamaz da. Yani Presa Canario'yu sizin yasaklayabilmeniz için dünyadaki en az 50 tane ırkı yasaklamanız gerekiyor. Şöyle diyeyim ben size. American Kennel Club'daki istatistiklere göre Labradorların ve Golden Retriever'ların, yani Golden'ların sahiplerine ve insanlara saldırı vakası yüzde oranı olarak Presa'dan 20-25 kat daha yüksektir arkadaşlar. Yani Presa kesinlikle sahibine saldırmaz. Öyle bir özelliği yoktur. Sahibinin çocuğuna saldırmaz, aileye saldırmaz. Öyle bir özellik Presa'da yoktur. Presa dışarıya karşı sert bir köpektir. Yani Presa evde tavşan, dışarıya aslandır. O da koruma güdüsüyle alakalıdır arkadaşlar. Onda da direkt saldırı göstermez ancak mevcut bir olaya karşı reaksiyon verir. Yani karşı tarafın saldıran, karşı taraf köpek de olsa, insan da olsa ilk saldıranın karşı taraf olması lazım ki Presa Canario'lar savunmacıdır arkadaşlar. Yani bek oyuncusudur. Bunlar savunmacıdır. Bu da benim güzel kızlarımdan bir tanesi. Etna. Kızımın güzelliğini görüyor musunuz arkadaşlar? Güzel kız.
Bilmem sizi aydınlatabildim mi arkadaşlar? Bu çok soruluyor. Yani artık bunaltıcı derecede çok soruluyor. Sosyal medyaya da bakıyorum. İnsanlar duruyorlar duruyorlar. Presa Canario yasaklı mı? Presa Canario yasaklandı mı? Niye yasaklansın yani? Yasaklanmasını gerektirecek bir neden mi var Presa Canario? Yok. Yani Presa Canario ile ilgili saldırı vakaları var mı? Var. Ama ne hepsinin koşulları? Hırsız girmiş bahçenin içine, hırsıza saldırmış. İşte sahibine taciz etmeye kalkmışlar. Onlara saldırmış. Üzerine pitbull saldırtmışlar. Pitbull'a zarar vermiş. Üzerine Rottweiler saldırtmışlar. Rottweiler'a zarar vermiş. Durum bu. Gel kızım şöyle bir yanıma gel ya. Yanıma gel bir görsünler seni. Oro. Güzel kız. Gel. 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 Bak. Güzelliği görüyor musunuz arkadaşlar? Durum böyle. Arkadaşlar yavaş yavaş videoları da hızlandırmaya başlayacağız gibi bir görüntü var. Kadro oturuyor. Daha hızlı videolarla karşınıza geleceğiz arkadaşlar. Guardia Turca'dan sevgilerle umarım sizi aydınlatmışımdır. Neymiş? Presa Canario yasaklı ırk değilmiş. Presa Canario yasaklı ırk değilmiş. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağ olun.